Ebu Zer radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana hitaben buyurdu ki, din kardeşini güler yüzle karşılamak gibi tabii bir iyiliği bile sakın küçük görme. Bu konudaki diğer bir rivayette Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. İnsanların her bir eklemi için her gün bir sadaka gerekir. İki kişi arasında adaletle hükmetmen sadakadır. Bineğine binmek isteyene yardım ederek bindirmen yahut yükünü bineğine yüklemen sadakadır. Güzel söz sadakadır. Namaz için mescide giderken attığın her adım bir sadakadır. Gelip geçenlere eziyet veren şeyleri yoldan gidermen de sadakadır. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Dinimizde iyilik düşünce ve uygulaması fevkalade önemli, yaygın ve köklüdür. iki. Hiçbir iyilik küçük görülmemelidir. üç. Geleni güler yüzle karşılamak başlı başına bir iyiliktir. dört. Din kardeşlerinin arasını bulmak bir hayırdır. beş. Namazları camide cemaatle kılmaya özen göstermek sadece her adıma bir sadaka sevabıyla düşünülünce bile büyük bir kazançtır. İhmal etmemek gerekir. altı. Eşyasını taşımakta, yüklemekte güçlük çekenlere yardımcı olmak hem insani hem de İslami bir meziyet ve iyiliktir. yedi. Müslüman çevresine karşı duyarlı davranan insandır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifin manasını güzelce anlamayı ve bu hadis-i şerifi hayatımıza tatbik etmeyi nasip eylesin. Amin.